Selamlar Orta Dünya sevdalıları. Mercek Altı Dünyalara hoş geldiniz. Amansız takip ve Rohan sınırları. Her şey Boromir'in o hüzünlü cenazesinin Anduin Nehri'ne bırakılmasıyla başlıyor. Aragorn o an bir lider olarak kaderiyle yüzleşiyor. Frodo'yu kendi yoluna bırakıp en zor olanı seçiyor. Kaçırılan dostları Merry ve Pippin'i kurtarmak. Yanında Elf Legolas ve Cüce Gimli ile birlikte kelimenin tam anlamıyla insanüstü bir dayanıklılık göstererek Saruman'ın Uruk-hai'larının izini sürüyorlar. Günler süren bu amansız takip sırasında aralarındaki o meşhur dostluk daha da güçleniyor. Ve sonunda kendilerini Rohan'ın uçsuz bucaksız ovalarında buluyorlar. Burada Kral Theoden'in yiğit yeğeni Eomer ve onun Rohirrim birliğiyle karşılaşıyorlar. Eomer'in öfkesi burnunda çünkü ülkesi büyük bir tehlike altında ve kralı, danışmanı Grima Solucandil'in zehirli telkinleriyle adeta bir kuklaya dönmüş durumda. Başta bu üç yabancıya şüpheyle yaklaşsa da Aragorn'un damarlarında akan o asil kan ve dürüstlüğü Eomer'i ikna etmeye yetiyor. Eomer, Ork birliğini yok ettiklerini ama ne yazık ki hobbitleri görmediklerini söylüyor ve onlara atlar vererek yollarına devam etmelerine izin veriyor. Tam umutlar tükenmişken Aragorn yerde hobbitlere ait o küçük elf broşunu buluyor ve içindeki umut ateşi yeniden alevleniyor. Fangorn'un kadim ormanı ve Entlerin uyanışı. Peki o sırada Merry ve Pippin'e ne oldu? İşte hikayenin en ilginç kısımlarından birine geliyoruz. Bizim meraklı hobbitler, orklar arasındaki bir kavgadan ve Rohirrim'in ani saldırısından faydalanarak kaçmayı başarıyorlar. Ve kendilerini daha önce hiç kimsenin girmediği gizemli ve ürkütücü Fangorn ormanında buluyorlar. Burada ağaçların çobanı ve yaşayan en yaşlı varlıklardan biri olan Ağaç Sakal ile karşılaşıyorlar. Düşünebiliyor
Ağaç Sakal, başta bu küçük yaratıklara karşı temkinli olsa da
onların masumiyetini ve anlattıkları hikayenin ciddiyetini hemen anlıyor. Saruman'ın kendi kalesini inşa etmek için Fangorn'un ağaçlarını acımasızca katlettiğini öğrenince, binlerce yıldır içinde biriktirdiği o yavaş ve sabırlı öfkesi adeta bir volkan gibi patlıyor. Ağaç Sakal diğer Entleri Ent Meclisi'ne, yani Entmoot'a çağırıyor. Günler süren tartışmaların ardından Entler, Ork işi olarak gördükleri bu korkunç yıkıma bir son vermek için Isengard'a yürümeye karar veriyorlar. Orman, intikam için yürüyecek. Aksüvari'nin dönüşü. Hikayemizin diğer tarafında Aragorn, Legolas ve Gimli, Hobbitlerin izini sürerek Fangorn ormanına giriyor. Ormanın o tekinsiz derinliklerinde bembeyazlar içinde bir büyücüyle karşılaşıyorlar. İlk tepkileri ne olabilir? Tabii ki onun Saruman olduğunu düşünüp saldırıya hazırlanıyorlar. Ama bir dakika, karşılarındaki kişi o değil. Moria'da Balrog'la savaşırken ölüme düştüğünü sandığımız Gandalf.
Evet, yanlış duymadınız. Gandalf ölümün ötesinden çok daha büyük bir güçle geri dönmüş. Artık o gri Gandalf değil. O, Saruman'ın yerini almak ve Karanlık Lord'a karşı savaşan halkları birleştirmekle görevli Ak Gandalf. Bu inanılmaz dönüşüm, üç yoldaş için en karanlık anda parlayan bir umut ışığı oluyor. Altın Konak ve Kralın Uyanışı. Gandalf ve yoldaşları hiç vakit kaybetmeden Rohan'ın başkenti Edoras'a gidiyorlar. Ancak Altın Konak Meduseld, kasvetli ve umutsuz bir sessizliğe bürünmüş. Kral Theoden, Saruman'ın casusu Grima Solukandil'in zehirli fısıltılarıyla aklı bulandırılmış, vaktinden önce yaşlanmış, iradesini tamamen kaybetmiş bir halde tahtında oturuyor. İşte Gandalf burada sahneye çıkıyor. Grima'nın yalanlarını ve etkisini sert bir şekilde kırıyor, asasını kullanarak Theoden'in zihnindeki o karanlık perdeyi kaldırıyor. Kral, sanki yıllar süren bir uykudan uyanır gibi kendine geliyor. Kılıcı Hergrim'i yeniden kuşanıyor ve halkının liderliğini... Ama bu uyanışın ilk haberi acı oluyor. Oğlu ve varisi Theodred, İsen sığlıklarında savaşırken can vermiştir. Artık savaş kaçınılmaz. Saruman'ın on bin kişilik devasa Uruk Hai ve vahşi insanlar ordusunun yaklaştığını öğrenen Theoden, Gandalf'ın tavsiyesiyle halkını sarp bir vadiye kurulmuş olan Miğfer Dibi Kalesi'ne çekiyor ve Orta Dünya tarihinin en epik savaşlarından biri başlıyor. Sayıca çok az olan Rohan savunucuları tarihin en çetin savaşlarından birini veriyor. Aragorn, Legolas ve Gimli surlarda omuz omuza savaşarak adeta birer kahramanlık destanı yazıyorlar. Hatta Gimli, ışıltılı mağaraların güzelliğinden o kadar etkileniyor ki orayı canı pahasına savunuyor. Ve o gece facianın eşiğinden dönülüyor. Merakına yenik düşen Pippin, Gandalf uyurken Palantir'i alıp içine bakıyor ve şok etkisiyle anında Mordor'daki karanlık Lord Sauron'un zihniyle birleşiyor. Sauron, yüzük taşıyıcısının yakalandığını düşünüyor ama Pippin'in direnci sayesinde yüzüğün onda olmadığını anlıyor. Gandalf durumu fark edip Pippin'i kurtarıyor ama artık çok geç. Sauron bir Hobbit'in Isengard'da olduğunu biliyor ve dikkatini bu yöne çeviriyor. Bu stratejik hata aslında farkında olmadan Frodo'ya paha biçilmez bir zaman kazandıracaktır. Gandalf, Sauron'un bir sonraki hedefinin Gondor olacağını anlıyor, Pippin'i de yanına alıp atı Gölge Yele'yle Minas Tirith'e doğru dört nala yola çıkıyor. Aragorn ve dostları Rohan'ı savunurken, yüzük taşıyıcısı Frodo ve sadık dostu Sam, Mordor'un gölgesinde ne yapıyordu?
Bu bölüm tamamen onların o meşakkatli yolculuğuna ve yüzüğün taşıyıcısı üzerindeki artan korkunç etkisine odaklanıyor. Bir rehberin esareti, Smeagol ve Gollum. Frodo ve Sam, Sarp ve Labirent gibi Emin Muil kayalıklarında yollarını kaybetmişken, onları bir gölge gibi takip eden Gollum'u nihayet bir pusuda yakalıyorlar. Frodo, o an inanılmaz bir merhamet gösteriyor. Bir zamanlar Smeagol adında bir hobbit olan bu acınası yaratığı öldürmek yerine, yüzüğün üzerine yemin ettirerek onlara rehberlik etmesi için hizmetine alıyor. Ama Gollum'un kişiliği ikiye bölünmüş durumda. Bir yanda Frodo'ya minnettar olan ve iyi efendisine yardım etmek isteyen Smeagol, diğer yandaysa kıymetlim dediği yüzüğe duyduğu şehvetle yanıp tutuşan ve sürekli ihanet planları yapan Gollum. Bu iç savaş, yolculuk boyunca bir an bile durmuyor. Ölü bataklıklar ve kara kapının umutsuzluğu. Gollum, onları eski savaşlardan kalan ölülerin ruhani ışıklarının suyun altında yüzdüğü, tekinsiz ölü bataklıklardan geçiriyor. Bu korkunç yolculuk, Frodo'nun zihnini ve ruhunu her adımda biraz daha yıpratıyor. Sonunda Mordor'un kara kapısına, yani Morannon'a varıyorlar ama karşılarındaki manzara tam bir umutsuzluk duvarı. Devasa kapılar, sayısız ork kulesi ve sürekli devriyeler. Buradan geçmek imkansız. Tam Frodo umudunu yitirmişken, Gollum daha güneyde kimsenin bilmediği gizli bir geçit olduğunu söylüyor. Cirith Ungol merdivenleri, Ithilien'in yasak havuzu ve Faramir'in kalitesi. Gollum'un gösterdiği yolda ilerlerken, bir zamanlar Gondor'un en güzel toprakları olan ama şimdi savaşın gölgesindeki Ithilien'e varıyorlar. Ve burada Boromir'in küçük kardeşi Faramir liderliğindeki Gondor kolcuları tarafından yakalanıyorlar.
İşte burada kilit bir karakterle tanışıyoruz. Faramir, abinin aksine güç arzusuna kapılmayan, bilgin, bilge ve sezgileri inanılmaz kuvvetli bir adam. Frodo'yu sorgularken yüzüğün varlığını ve görevin ne kadar büyük olduğunu anlıyor. Hatta Gollum'u yasak havuzda balık avlarken yakalıyor ama Frodo'nun ricası üzerine onu öldürmüyor. Faramir, ağabeyinin düştüğü o korkunç hataya düşmüyor. Yüzüğü Gondor'un gücü için ele geçirme fikrini kesin bir dille reddediyor. Onun bu kalitesi, yani doğru olanı yapma iradesi, Frodo için o karanlık yolculuğunda bir umut ışığı oluyor ve onlara yiyecek vererek gitmelerine izin veriyor.
Cirith Ungol'un merdivenleri ve büyük ihanet. Faramir'in vedasının ardından üçlü, Mordor'un gölge dağlarına oyulmuş o dik ve tehlikeli merdivenleri tırmanmaya başlıyor. Ve bu tırmanış sırasında Gollum'un içindeki karanlık taraf, yani Gollum, tamamen kontrolü ele alıyor. Onun asıl planı şimdi ortaya çıkıyor. Frodo ve Sam'i o geçidi bekleyen kadim ve şeytani dev örümcek Shelob'un inine çekmek. Hobbitleri öldürecek, o da cesetlerinden kıymetlimini alacak. Dev örümcek Shelob ve Samwise'ın kahramanlığı. Gollum onları zifiri karanlık ve leş gibi kokan bir tünele sokup ortadan kayboluyor. Frodo, Galadriel'in verdiği ve içinde Eärendil'in yıldızının ışığını barındıran o sihirli şişeyi çıkararak yolu aydınlatıyor. Ama çok geç. Shelob, arkadan sessizce yaklaşıp Frodo'yu zehirli iğnesiyle sokuyor. Frodo, bir bez bebek gibi, cansız bir şekilde yere yığılıyor. Efendisinin öldüğünü sanan Sam, içindeki tüm sadakati, sevgisi ve öfkesiyle korkusunu yeniyor. Frodo'nun küçük kılıcı, Sting'i ve ışık şişesini kullanarak öfkeyle dev örümceğe saldırıyor. Ve daha önce kimsenin başaramadığını yaparak Shelob'u ağır şekilde yaralıyor ve onu ininin derinliklerine kaçmaya zafer ve nefretle zorluyor. Yüzüğün yükü ve kulenin kapısında bir umut kırıntısı. Efendisinin başında ağlayan Sam, görevin her şeye rağmen devam etmesi gerektiğini anlıyor.
Ve hayatının en zor, en acı verici kararını veriyor. Yüzüğü Frodo'nun boynundan alıp görevi tamamlamak üzere tek başına yola devam etmeye karar veriyor. Yüzüğü taktığı o ilk anda onun ezici ağırlığını, kulağına fısıldadığı yalanları ve Sauron'un gözünün o bitmek bilmeyen arayışını hissediyor. Tam o sırada bir grup ork geliyor ve Frodo'nun ölü bedenini buluyor. Sam onların konuşmalarını gizlice dinliyor ve şok edici, inanılmaz bir gerçeği öğreniyor. Frodo ölmemiş. Sadece Shelob'un zehriyle felç olmuş. Orklar Frodo'yu sorgulamak ve eşyalarını almak için Cirith Ungol Kulesi'ne taşıyorlar. Ve kitap, yüzüğü taşıyan Sam'in efendisinin kilitli bir ork kulesinin tepesinde esir olduğunu bilerek tek başına ve çaresizce o kulenin kapısının önünde durduğu o korkunç anla sona eriyor. Evet arkadaşlar, İki Kule işte böyle nefes kesen bir noktada bitiyor. Bir yanda Miğfer Dibi Zaferi ve Gandalf'ın Gondor'a gidişi, diğer yanda ise yüzüğü taşıyan Sam'in imkansız görevi. Sizce Sam efendisini kurtarabilecek mi? Aragorn, Gondor'u bekleyen büyük savaşa hazır mı? Tüm bu soruların cevabı serinin son kitabı, Kralın Dönüşü'nde gizli. Bu destansı yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Yüzüklerin Efendisi hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.